Türkiye İstatistik Kurumu konut satışları endeksini açıkladı. Açıklanan verilere göre 2022 yılında en çok Ruslar, İranlar ve Iraklar Türkiye'de konut sahibi oldular. 400 bin dolarlık mülk alımı karşılığında vatandaşlık veren Türkiye'ye yabancı akını konut fiyatlarında da patladı.
Konut satışlarının üçte biri yabancıya yapılıyor. Türkiye İstatistik Kurumu 2022 yılı Aralık ayı konut satış istatistiklerini açıklarken 2022 yılına ilişkin yabancıya konut satışı bilançosu da ortaya çıktı. TÜİK verilerine göre yabancılara yapılan konut satışları 2022 yılında toplam 67.490'la rekor kırdı. 2022'de toplam konut satışları içinde yabancılara yapılan konut satışının payı %4,5 oldu. Rusya vatandaşları 2022'de Türkiye'den 16.312 konut satın aldı. Rusya'yı 8.223 konutla İran vatandaşları ve 6.241 konutla Irak vatandaşları izledi. Türkiye'de 2022 yılında yabancılara yapılan konut satışı önceki yıla göre %15,2 artışla rekor kırdı. Geçen yılda Ruslar Türkiye'de konuta akın ederken Antalya'da satılan her 3 konuttan birini yabancılar aldı. 2022'de yabancılara yapılan konut satışlarında ilk sırayı 24.953 konutla İstanbul aldı. İstanbul'u sırasıyla 21.860 konutuyla Antalya, 4.316 konutla Mersin izledi. Aylık bazda bakıldığında Aralık'ta yabancılara yapılan konut satışlarında ilk sırayı 2465 konut satışıyla Antalya aldı.
Bir defa bu vatandaşlık karşılığında konut satma gibi işlemlere kesinlikle son vereceğiz.
Yabancılar Türkiye'den 400 bin dolarlık konut alması halinde vatandaşlık hakkı kazanabiliyor. Yabancılara yapılan satışlar Antalya ve Mersin başta olmak üzere tüm ülkede konut fiyatlarının fahiş artışına da sebep oldu. Merkez Bankası'nın son açıkladığı verilere göre Ekim'de konut fiyatları ülke genelinde yıllık %188,2 artmış, Antalya'yı içine alan bölgede bu artış %237 olmuştu.